İ'lem eyyühe'l-aziz! Sath-ı alemde kurulan şu sergi ilahide teşhir edilen tezyinata, kemalata, güzel manzaralara ve rububiyetin haşmetiyle uluhiyetin azametine bir müşahit, bir mütenezzih, bir mütehayyir, bir mütefekkir lazımdır ki o güzellikleri görsün. O manzaralar arasında tenezzüh etsin. O harika nakışlara, zinetlere tefekkür ile hayran olsun. Sonra o sergiden Sani'nin celaline, Malik'inin iktidar ve kemalatına intikal ile onun azametine secde-i hayret etsin. Bu vazifeyi ifa edecek insandır. Çünkü insan gerçi cahil, zulmetli bir şeydir ama öyle bir istidadı vardır ki aleme enmuzeç ve bir numune olmaya liyakatı vardır. Hem o insanda öyle bir emanet vedia bırakılmıştır ki onun ile gizli defineyi bulur, açar. Hem o insandaki kuvvetler tahdit edilmeyerek mutlak bırakılmıştır. Buna binaen külli bir nevi şuur sahip olur ki Sultan Ezel'in azamet ve haşmetinin şaşasını idrak ediyor. Evet, maşukun hüsnü aşığın nazarını istilzam ettiği gibi Nakkaş Ezeli'nin rububiyeti de insanın nazarını iktiza eder ki hayret ve tefekkür ile takdir ve tahsinlerde bulunsun. Evet, gül ve çiçeklerin yüzlerini güzelleştiren zat, nasıl o güzel yüzlere arılardan, bülbüllerden istihsan aşıklar icat etmesin ve güzellerin güzel yüzlerinde güzelliği yaratan elbette o güzelliğe müştakları da yaratır. Kezalik bu alemi şu kadar zinetler ile, nakışlar ile tezyin eden Malikü'l-Mülk, elbette ve elbette o harika, antika, mucize manzaraları, zinetleri seyircilerden, müşahitlerden, aşık ve müştaklardan, arif dellallardan hali bırakmayacaktır. İşte camiyeti dolayısıyla insanı kamil, halkı eflaka ille-i gaye olduğu gibi halkı kainata da semere ve netice olmuştur.